Evet, Manasbek'le yolculuğumuz başladı. Kırgızistan'a gidiyoruz. Kendi topraklarına adım atacak. Değil mi Manasbek? Evet, kafa sallıyor şu anda gördüğünüz gibi. Toprağını özledin mi? Atalarını, dedelerini. Şimdi Manasbek, bu pizza hakkında ne düşünüyorsun? Bir parça yesen de ne söylemek istersin? Bize bunu açıklaman gerekiyor. Süt çocuğu olmaktan vazgeç artık Manasbek. Sağ ol, yüzüme aferin, bravo, tebrikler. Evet arkadaşlar, uçağımız bir yarım saat rotar yaptı. O yüzden dolaşıyoruz. Arkadaşlar bir bilgilendirme yapacağım şimdi. Yukarıda pizza ve Burger King, McDonald's olduğu yerlerde su 8 liraydı, çay 12 lira. Ancak hemen uçuş alanına geldiğimizde buralarda da su 20 liraya alabiliyorsunuz. Ve onun haricinde kola, Fanta gibi ürünlerde 65 TL gibi ciddi bir rakama satılıyor. Oysa bir üst kata çıkarak daha uygun fiyata alabilirsiniz.
PC 680.
Evet, genelde akşam yemeklerinde, sabah kahvaltılarında her şey oluyor. Her şey var masada. Meyveden tutun işte pişiye kadar. Şimdi birazdan et gelecek. Etli bir yemek gelecek. Çayı şu kaselerde içiliyor. Çaylar şu kaselerde içiliyor. Bu arada kalabalık aileler oldukları için bakın burası bir oda, kocaman bir masa var.
Неме болгон, что там есть деп аябай бияка келип, аи такие просторы большие, говорит.
Evet. Bu çay değil mi? Çay neydi adı?
Пиала.
Piyala. Aha, bu da sanza değil mi adı?
Yağda kızartılmış hamur.
Hamurdan yapılıyor. Yağda kızartılmış hamur. Çok güzel.
Su yerine ilk başta o ikram edilir.
Da. Hı. Su yerine ilk bu ikram ediliyor. Adı ne?
Yarma.
Yarma. İçinde ne var?
İçinde Şey buğday unundan yapılıyor böyle öğütülüp sonra pişiriliyor.
Мен чайны ичем.
Buğday unundan. Hı hı.
Bu şey işte böyle.
Hı hı.
Yapıyoruz ama bizde her şey yemekle beraber. Kurdak bunun ismi. Bu şey.
Kurdak.
Эме
Kavurma.
Nasıl yiyeceğiz abi?
Кола.
Vallahi ben yerim. Bu da değişik esmer buğdaydan ve normal buğdaydan yapılmış ekmek türleri ama bu böyle yumuşak bir ekmek değil. Sert ama uzun ömürlü olduğu için bu şekilde, hani bizim bildiğimiz ekmekler yok burada. Evet arkadaşlar, birazdan çiftlik evine gideceğiz. Muhtemelen orada ata bineceğiz. Bu arada bahçeyi de göstereyim şöyle tekrardan. Gündüz gözüyle bütün evlerin kapıları burada böyle, duvarlar çok yüksek ve büyük. Bakalım bugün neler yapacağız. Ben de ilk defa ata bineceğim. Gittiğimiz zaman oradan zaten çekimler yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi köy evine geldik. Birazdan yemek yiyeceğiz. Tek tek anlatacağım sizlere. Bunlar geleneksel yemekler. Yani her misafir kim gelirse gelsin bu şekilde kocaman bir masa hazırlanır. Her şey konur ve hepsinden mutlaka tadılır.
Bu et salatası dana etinden yapılan soğuk salata, soya soslu.
Evet, bu dana etinden soğuk salata, soya soslu.
Bu tatlı yağda, hani dün konuştuk ya, yağda böyle süt reçeliyle yapılıyordu o.
Hı hı, hı hı.
Bu funçoza, buna gene et konuluyor. Turp de böyle makarna gibi, funçoza dediğimiz makarna gibi haşlanıyor, pişiriliyor.
Hı hı.
Bu da mayonezli gene salat. At etinin yapılan sucuk gibi bu.
Bu at etinden.
Bu da at eti şey işkembesini haşlanmış halde.
Hı hı.
O da temiz güzeldir.
Evet.
Bu tavuk salamı.
Salam. Evet.
Bu dana salamı, peynir. Yani bunlar mutlaka şey.
Evet. Hı hı.
Kızartılmış tavuk.
Zaten kızartılmış tavuk.
Pişiler. Bunlar vazgeçilmez ekmek olarak gidiyor.
Hı hı. Hı.
Bunlar işte zaten dün yaptığımız kızartılmış tavuk.
Evet, bir önceki günde yediğimiz uzun hamurlar. Bu da böyle çıtır çıtır değişik, yani bir hamur yiyor gibi değil de sanki böyle bir çerez yiyor gibisiniz.
Reçel, işte yağ, tatlı şey, bisküviler,
Reçeller var. Bunlar kurabiyeler. Evet. Bu şekilde hepsinden tadacağız.
içecekler.
En çok merak ettiğim de at eti.
Bunun tadı çok güzel.
Bakalım nasıl olacak. Evet, burada da daha et pişiyor. Hı? Kurdak. Şöyle bir. Hı hı. Evet arkadaşlar, şimdi normal et geldi. Kurdak denilen et geldi. Ama bu büyüklüğüne göre yaşlara göre dağıtım yapılacak. Bu şekilde. Hani hemen gidip de ben yiyeceğim, ben alırım, ben bu parçayı alırım diyemiyorsun. Evet, tabağa gelen et bu. Bunu yemek zorundasınız. Bunu yiyemezsen de mutlaka yanında götüreceksin.
Yemesen de yanına
Adet o. Yani bırakamazsın. Eti bırakamıyorsun. Hiçbir şekilde. Evet, şöyle de. Bunlar bacanaklar. Baca deniyor. Burada büyüklerimiz var. Onlara da gene bakın, yaşı ne olursa olsun en büyük eti veriyorlar. Hani öyle şey yok. Yer yemez, götürecek. Evet, burada kendi.
Bunu en küçüğü yiyecek.
Bunu en küçüğü kim yiyecek?
En küçük bunu niye şey, normalde Niyaz Bey'in yemesi lazım ama
Ha, ha.
kendileri bunlar et şeyleri uzmanları oluyor.
Evet.
Onların vazifesi budur.
Evet.
Her misafir çağırdığında et bölümünde bu enişteler hallediyor. Gelinlere işte çay falan.
Evet. Biz de damat olduğumuz için bayağı kocaman bir et geldi.
Eti var. Ben çok beğendim bunu. Gayet başarılı. Yani kavurma gibi bizim.
Рахмат буларга, сен жакшы бала болдуң, бактылуу болгула, оңдору болгула, бара алган жокпуз, кечирип кой бизди.
Ничего страшного.
Но дагы еще көп көп жакшылык болсун силер. Биз
Kafasını kestikten sonra herkesin tadına enişte keser.
Tamam. Hı, tamam. Hı.
Herkes birer dilim tadına bakar.
Evet. Evet. Evet, tabii kalan etler olacak. Herkes kendi poşetine alıp buzluğa koyuyor. Sonra evine götürüyor. Çünkü o kadar çok etin yenmesi imkansız tabii. Evet arkadaşlar, şimdi dağa çıkıyoruz. At binmeye gideceğiz. Yemekle ilgili sofrayı atacağım. Belki de atmış da olabilirim, bilmiyorum şu anda. Tabii inanılmaz misafirperverler. Harika bir ortam var. Yani bizim doğu geleneklerine benziyor. Tabii çok fazla doğu geleneklerindeki yemeklerde, sofralarda bulunmadım ama kalabalık olarak ve örf adet olarak hemen hemen benziyor. İnanılmaz her işi onlar yapıyorlar. Gelinler tabii daha çok çalışıyor bu konuda. Damatlar ve gelinler. Evet, başladı yolculuğumuz. Dağ yoluna doğru çıkıyoruz. Orman zaten kışın çok soğuk ve yağışlı, karlı olduğu için şu anda da hala her yer yemyeşil. Şöyle geldik. Bakalım. Böyle bir yer. Evet, gene sofra hazırlanıyor. Yemeklerle ilgili. Evet, böyle bir yer. Bakın kendilerine böyle yer yapmışlar. Şimdi buradan su akıyor. Zaten soğuk bir su. İçecekleri buraya koyuyoruz. Soğusun diye. Evet arkadaşlar. Az önce uzaktan göstermiştim. Şimdi yanına indik. Araçla geldik tabii buraya ama suya girmek çok tehlikeli. Ama bir ayak sokmak istiyorum. Soğuk. El yıkarım, belki bir su içerim. Gayet çok hızlı hareket ediyor. Ve çok tehlikeli yani, belli. Şimdi birazdan soğukluğunu test edeceğim. Bakalım ne kadar soğuk, buz gibi diyorlar. Bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, ayak ağrılarına birebir. Şu anda ayaklarımı hissetmiyorum. O kadar soğuk.
Берген сары май жыйнап коюш керек го. Тыйгаланып кеткенде. Тыйгаланбайт. Болсо биз баралы, эме болсо келиңиздер, ошондо буюрса Нарданга барып, ушу баардык туугандар чогуу бир дагы эме чогуу отуралык деген. Кудай Таала баарыбызга эме берсин, өмүр.
Amin. Amin. Çay demleme sanatı. <laughs> Tabii bizim Türk çayı gibi değil ama gene güzel, lezzetli. İçinde bergamot falan var. Tabii tabak şeklinde farklı bir şeye koyup o şekilde içiliyor. Çok et yedikleri için bunu aralarda sürekli içiyorlarmış. Öyle dediler yani. Hani yemek esnasında da içiyorlar çünkü bu biraz daha yumuşatıyor dediklerine göre. Evet arkadaşlar, normal bir saat önce yenmişti yemek. Şimdi dağ evindeki yere gene çıktık evine. Burada da yine aynı şekilde sofra kuruldu. Şimdi burada bir farklı et türü yenecek. Ama da bizim yiyecek yerimiz kalmadı ama yiyeceğiz artık. Ve işte uzak diyarlardan atam Joldoşbek kımız getiriyor şu anda. Ben de ilk defa tadacağım. Kımız harika. <laughs>
Kımız içeriz.
Evet, bakalım. Evet, bu en küçük damat Niyaz Bey. O da şu anda içecekleri veriyor. Evet arkadaşlar, kımız bu. Şimdi içeceğim. Peynir gibi kokuyor aslında. Bir de sadece bu aylarda, şu anda biz Haziran'ın sonu, Temmuz'un başındayız. Bu aylarda sadece kımız çıkıyor. O yüzden hani kışın gelirseniz kımız içemezsiniz. Evet, böyle ayranla şey arasında bir tadı var. Yani biraz hafif asitli gibi. Ve güzel yani. Biraz böyle Erzurum tulum peynirinin kokusu da var gibi sanki. Hani peynir kokusu da var gibi. Ama öyle kımız içer misin? Şöyle gayet güzel, bir sıkıntı yok. Tabii herkesin damak zevkini bilemem. Evet, şimdi tabii bunu kımız mayalandığı için çok fazla içerseniz kafa bile yapabileceği söyleniyor. O yüzden çok fazla içmemekte fayda var. Evet, Nazgül şimdi şarkı söyleyecek.
Көзүм тойбой асыл эркем, көөдөндө арзу ыйлайт сага деген. Армансыз бул жашоодон өтөт го дейм. Ай жаркын, сени сүйүп сага жеткен. Армансыз бул дүйнөдөн өтөт го дейм. Ай жаркын, сени сүйүп сага жеткен. Мергендин колу.
Ойлоп атам мындай кенен келсин деп.
Чер жазалы, кудалар, чер жазалы, куда сөөк бололу ай эл катары. Бакыт тилеп баш кошкон эки жашка айланайын, кудалар, кагылайын, кудалар, ай, бер батаңды. Бакыт тилеп баш кошкон эки жашка айланайын, кудалар, кагылайын, кудалар, ай, бер батаңды.
Ошону тапшырып алалы дейт. Анан биз ойлонуп көрүп, мейли, уруксат берели дедик.
Sürpriz var. Sürprizimiz görünüyor.
Жок, эми азыр баягы ошол анча мынча менен учуруп келип калды окшойт.
Анан кудай О, бажа. Младший бажа пай.
Baca gitti. He.
Эме, куда, кудагый. Эч качан сатык эмес.
Манас небереңерге арнап.
Манасбекке арнап, бана уулуңар ушундай Манастай баатыр болсун.
Teşekkür ederiz.
Бул болсо кыргыздын эмеси болуш керек.
Ооба. Символ да
бул болсо ою, биздин кыргыздын ою. Муну кудайга тапшырып.
Мындай колго жасалган эме булчу. Корпус эле мындай эме. А так ичиндегиси натуральный жасалган эме да булчу.
Bu da el yapımı, kendileri yapmış. Bu da size el yapımı.
Заман болуп көп жашаңыз.
Кыргыздын оюсу муну дагы.
Bu da şey yöresel çizimi bu. Yani çadırlarda olur.
Болсо күйөө балага бүркүттөй күйөө балабыз.
Şey diyor, kartal gibi sana diyor.
Кыргыздын бүркүтүндөй.
Teşekkürler.
Kartal gibi şey olsan böyle güçlü olsun diye sana onu şey.
Hı.
Бабушки, мы такие зайки, люди Лайки, кубики, рубики, крестики, нолики, глупые, молодые, любим без повода, нас развели мосты, разные стороны.
Evet, bıcı bu az önce gösterdiğim yemeğin ismi. Evet, mumbar dolmasına benziyor ve et ve pirinç var. Bunun içi de dolduruluyor yine. Hı.
Ак сүтүңдү ак балдарыңдын максаты.
O öğretmen, emekli öğretmen o da.
Энекебай деген Аткарып берелик, э?
Babam işte.
Энеке бай Ойыгым, ыйыгым,
Anne şarkısı. Kutsal annem.
Энеке бай, окутманым уюгум, агып келип тамырыңдан алтымыш алтын уя, бешигиңе уюдум.
Hı. Evet arkadaşlar, burada şimdi çadır var. Öğlen yemeğini, yani sabahla karışık öğlen yemeğini yedik. İkindi de yine et yemiştik. Bitti diye düşünüyoruz ama şimdi daha et kaynıyormuş. Şimdi onu çekeceğiz. Herhalde bu sondur diye <laughs> niyet ediyorum. Kımızı çok beğendim bu arada. Evet, harika, evet. Manzaramızın yani görünce de insanın canı istiyor. Evet. Harika harika. Evet. Daha burada pişiyor yani. Gelecek. Manzaramız bu şekildeydi zaten. Bu benim bacanak. Tabii Türkçe bilmiyorlar. Bacanak burada baca deniyor. 2 saat pişecek.
2 saat Kaynayıp pişiyor yoğun böyle bu şekilde.
Evet. Evet, bunun ne olduğunu bilemedik arkadaşlar. Bilen varsa, yani kuşburnuya da benziyor ama çok anlamam. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş mesela kuyruk yağı burası. Bunları koyacaklar.
Biraz da ben çalışayım dedim. Hep <laughs> çalışıyor. Evet. Aldım. Ya işte evet. <laughs> O yüzden sen şey yaptın değil mi?
Ha.
Buraya koyuyoruz. Tamam, sonra bu şekilde koyuyoruz.
Okey.
Öteki türlü yaparsanız olmuyor arkadaşlar. Onu hani ben Türk usulü direkt çot diye koyayım dedim ama olmadı. Tamam, güzel. Pişirme tekniği tabi muhtemelen doğuda vardır ama ben görmedim açıkçası. Aranızda görenler mutlaka vardır. Sıradaki. Evet arkadaşlar, şimdi tabi suyu tekrardan yaktılar, et suyunu. Ben anlamadım olayı. Bunu birden şiş zannettim. <laughs> Hani sanki ete takacak. Bu spagetti gibi düşünün ama beş parmak deniyor. Bunu şimdi onun içinde atılacak ve pişecek. Yedik biz bundan. Güzel, gayet güzel. Biraz baharat, acı fazla koyabiliyorlar bazen ama onun haricinde gayet güzel. Devam. Suyunu almaya devam ediyorlar. Bu etlerin dağıtımında bir teknik var. Yani bunu herkes dağıtamıyor. Bunların şırdancı deniyormuş isim olarak. Bizdeki şırdanla karıştırılmasın tabii. Yani bunların adlarını biliyorlar bölüm bölüm. Yani bu hangi parça, bu hangi parça, bu kime verilmesi gerekiyor. Yiyen kişi de bunu biliyor. Bunları şimdi ayıracaklar. Yani öyle hadi oturun hep beraber yiyoruz yok. Yani bu atıyorum küçük parçalar değerine göre küçük çocuklara ya da işte gençlere veriliyor. Büyükler de büyük yetişkinlere veriliyor. Usta sayıyor burada, yani enişte bizim. Sayıyor, diyor ki bu kadar kişi, şunlar şuna gidecek, bunlar buna gidecek. Bu şekilde burada paylaştırılıyor şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi tabii çok sıcak, güneş de var. İnanılmaz da terliyorum. Şimdi kazan kaynıyor. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde pişiyor. Bu da lezzetli, yani makarna gibi ama makarnadan biraz daha yumuşak açıkçası. Ben biraz daha çok beğendim. Hani makarna biraz lastik olur. Lastikimsi olur ama bu biraz daha böyle ağızda çabuk dağılıyor. Devam ediyor çalışmalar. Yani doyduk diyoruz. Saat şu anda 6 oldu. 11 ile 6 arasında 3. yemeği yiyeceğiz. Ya psikolojik mi bilmiyorum ama insan acıkıyor. <laughs> Gördükçe acıkıyorsunuz herhalde. Şimdi ben de yiyeceğim yani. Anlayamadım. Demek ki önüne kondukça yiyorsun. Aha, yesin.
En azını bana vermişler.
<laughs> Yani elimden büyük gördüğünüz gibi. Yani şarkılar devam ediyor.
Buradan söyleyelim yani kadın erkek değişmiyor. Yani etin büyüklüğü, boyutlu.
Тамакчы момуну жеп көрсөң, кандай дамды, дамы.
Herkese.
Муну жеп көрсөң анан.
Tamam, soğumadan yiyoruz. Tamam.
Не, жеп көр да.
Tamam. Tadına bak. Tamam, haydi bak. Büyük bacanak, en büyük bacanak konuşma yapacak.
Бажанак, бажанак. Ошентиш керек да. Эй, ошентиш.
Baca, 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 bacanak, bacanak. <laughs> Bacanak daha güzel ha.
Ha, биз деле үйрөнүп атабыз бажанак деп.
<laughs>
Оомин.
Кана эми улуулар Бата берип койдун.
Апа.
Ар бириңиздер айтып коюңуздар.
Өмүрү узун болсун, баласы өмүрлүү болсун, ушинтип жылда келип силерди кубантып турсун. Бүт туугандарың менен, куда сөөктөрүң менен, кайын журтуң менен аман болгула. Дайыма ушундай жакшы дасторкондо жаркылдап жүргүлө.
Evet arkadaşlar, bugünü bitirdik. Gerçekten hem duygusal anlar yaşandı. Bir kısmını paylaşırım. Bir kısmını çevirerek paylaşırız. Yani bir kere cana yakın insanlar Kırgızlar. Misafirperverler. Burada işte kaç aile? 4-5 aile var ve 4-5 aile. Bu birinci gün tabii. Yarın bir tur daha olacağı söyleniyor. Hani bir aile bir tur daha böyle bir 20 kişilik bir grup gelecek. Yarın da gene kurbanlar kesilecek ve bu şekilde yemek verilecek. Yani aile bağları çok güçlü, çok kuvvetli. Her söz alıyorlar sürekli. Belki bunların hepsini yayınlarım, belki yayınlamam ama yine söyleyeyim. Herkes tek tek konuşuyor. Herkes güzel dilekler yapıyor. En son finalde dua ediliyor. Başlangıçta dua ediliyor. Bütün yemeklerin başına dua var. Bütün yemeklerin sonunda gene tekrar dua var. Öyle güzel bir gün geçirdik. Şu anda saat Türkiye saatiyle herhalde 5 ya da 4. Ama Kırgızistan'da şu anda saat 7'ye geliyor. 3 saat fark var. Bugünü bitirdik. Yayınladığım zaman mutlaka izleyeceksiniz. Hoşça kalın diyorum.